Herkese selamlar. Bu videomda size Kuzey Ay düğümü Balık ve Güney Ay düğümü Başak aksından bahsedeceğim. Önümüzdeki 1,5 yıl boyunca bu etkilerin altında bir enerji yaşamaya başlayacağız. Daha öncesinde biliyorsunuz Koç ve Terazi akslarındaki tutulmaları yaşamıştık. Kadersel döngüler, olaylar bunların üzerine kuruluydu. Şimdi ise Balık Başak'ı değerlendireceğiz. Bakalım bu döneme dair genel eğilimler, olumlu, olumsuz kullanımlar nasıl olacak? Genel temamız Kuzey Ay düğümü Balık olarak baktığımızda sezgiler, merhamet, ruhsallık, sanatsal yaratıcılık, koşulsuz sevgi ve akışta kalma becerisini öğrenmemiz gereken alan olacak bu dönemde. Güney Ay düğümü Başak etkisinde ise zaten aşina olduğumuz ama fazlaca takılıp kaldığımız yerleri göreceğiz. Burada da aşırı detaycılık, kontrol ve mükemmeliyetçilikle eleştiriler bakış açısını öğrenmiş olacağız. Bu aks, akış ve kabullenme ile düzen ve analiz arasında bir denge kurmayı gerektirir. Peki olumlu kullanımlarında bize ne gibi faydaları olacak? Balığın yüksek titreşimi olan empati, şefkat, spiritüel çalışmalar, ruhsal çalışmalar, yaratıcı düşünceler bize kattıkları, Başak'ın sağlıklı yönleriyle de mantık, sistem kurma ve sorumluluk bilinci getirecek. Dengedeyken hem sezgilerini hem de pratik zekanızı kullanarak hem kalp hem de akıl doğrultusunda ilerleme sağlayacağız. Tabii ki bunlar kendi kişisel haritanızda aldığı etkilere göre de değişecek. Peki olumsuz kullanımda ne gibi etkilere maruz kalacağız? Balığın gölgeleri tabii ki kurban rolüne düşme, bağımlılık, kendini bırakma, belirsizlikle boğulma. Başak'ın gölgeleriyle de aşırı eleştirel, kendini ve başkalarını yetersiz görme, mükemmel olmalı diye strese boğulma ve detaylarda kaybolma. Dengesiz kullanıldığında ise ya aşırı kontrolcü ya da tamamen salıp sorumluluklarını unutmuş, karmaşada kaybolmuşluk hissi verebilir. Peki burç bazında etkiler nasıl olacak? Şimdi burç bazında etkilerini bir sonraki gönderimde tek tek burç olarak yazı şeklinde paylaşacağım. Bunu kaydedip 1,5 yıl boyunca ara ara dönüp bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu etkileri 1,5 yıl boyunca taşıyacaksınız. Ve haritanızdaki dediğim gibi etkilere göre de ne kadar iyi faydalanacaksınız bu açılardan, ne de ya da nasıl zor kullanımlar karşınıza çıkacak onları fark edebilirsiniz. En azından aklınızda olsun diye bu şekilde göndermeyi düşünüyorum. Yine sormak istediğiniz bir soru olursa DM'den bana ulaşabilirsiniz. Keyifli bir gün diliyorum.